Hocam bakın, bir sürü borcunuz olduğunu biliyorum. Bu yapacağınız çalışma neredeyse bütün borçlarınızı silecek nitelikte.
E bir o kadar da tehlikeli. Ya hocam beni niye tek başıma göndermeye çalışıyorsunuz? Bu işi yapacaksak en azından yanıma birkaç tane daha araştırma görevlisi versenize.
Yavuz hocam cidden anlamıyorsunuz siz. Eğer birden fazla kişiyi oraya gönderirsem diğer üniversiteler haberi alıp kendi araştırmacılarını gönderecekler. Yüzyılın en önemli araştırmalarından biri bu.
Ya sizin amacınız belli hocam. Beni tehlikeye atarak göya üniversiteye ödül kazandıracaksınız. Üstüne de bir güzel prim alacaksınız. Şimdilerde öyle oluyor değil mi? İşi yapan değil emri veren ödül alıyor.
Vallahi hocam söyleyeceklerimi söyledim. Sizin de eski dağcılardan olduğunuzu bilmeyen yok. Ya o araştırma için birkaç günlüğüne dağa çıkın ve banka borçlarınızı silin ya da oğlunuz Hasan'la birlikte kapınıza hacizin dayanmasını bekleyin. Söyleyeceklerim bu kadar.
İyi günler hocam.
He hocam bu arada eğer işi kabul ederseniz yanınıza tüfeğinizi almayı unutmayın.
İyi günler hocam.
Rise up, dead man, let the gunshots ring. Shadows calling, let the gunshots ring. Fought the devil, let the gunshots ring. Black trains coming, let the gunshots ring.
Hasan?
Bugün de geç kaldın.
Hasan, bir şey konuşmamız lazım.
Yine ne bahane uyduracaksın baba?
Bahane falan değil oğlum. Bana üniversiteden bir şans verdiler. Ee, borçlarımızı kapattırabilecek bir şans.
E tamam baba, ne güzel işte.
Güzel güzel de gideceğim yere seni götüremiyorum. Bir iki günlüğüne evde yalnız başına kalman gerekecek.
Baba üzüldüğün şey bu mu gerçekten? Ben büyüdüm artık ya, bir iki gün evde kalırım, ne olacak?
Doğru söylüyorsun aslında. Kocaman adam oldun ya. Ah ah. Keşke annen de bu halini görebilseydi. Neyse ben hazırlanayım o zaman. Sabaha doğru da yola çıkarım. Yabancılara kapıyı açma ha.
He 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 he, ne kadar komik.
Hadi bakalım, iyi geceler. Hocam merhaba. Bu sabahki teklifiniz hakkında aramıştım ama rahatsız etmiyorum umarım. Hı hı. Anladım. Ee, kabul ettiğimi söylemek için aradım hocam. Tamamdır o zaman. Tamam, sağ olun hocam, görüşmek üzere. Hasan! Baba yardım et.
Baba yardım et.
Jack, don't come back no more.
Why, woman, oh woman, don't treat me so mean. You're a meanest old woman that I ever seen. I guess if you said so, I have to buy my things and go.
When time hits the road, Jack, don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't come back no more.
Ulan hay ben senin tam kapalı olacak zamanı buldun ha. Balta falan da yok, ne yapacağım şimdi ya? Neyse işçi kampının oradan buluruz. Lan herkes nerede? Burada çalışma yapılıyordu. Ulan sokarım araştırmasına. <laughs> Ben seni dönünce alırdım değil mi Yavuz? <laughs> Dönünce alırdım. Ne alırsın?
Rise up, dead man, let the gunshots ring. Shadows calling, let the gunshots ring. Fought the devil, let the gunshots ring. Black trains coming, let the gunshots ring.